Daha çok yeni başlamasına rağmen ligin yine e, ön plana çıkan hakem hataları. Hakemler konuşuluyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Olmaması için ne gerekiyor, ne yapılması gerekiyor? Bunlar T F'nin ve M H K'nin dikkat edecek konular. Ama ben e, Beşiktaş'ın Antep maçında penaltısının verilmediğini e, söyleyebilirim. Diğerleri de başka türlü söylüyor. Atıyorum Fenerbahçe'nin rakipleri de kendilerinin penaltılarının verilmediğini söylüyor. Herkes kendi canı yanan e, konuşuyor ama ben Beşiktaş'ın penaltısının verilmediğini, atlanıldığını düşünüyorum. En azından VAR'a bile gidilmedi. E, bu beni çok rahatsız etti, açık söylüyorum. E, umarım ilk bir iki haftanın içinde bunlar kalır ve bundan sonra bu tür hatalar olmaz. Sürekli bizim gibi diğer takımların da şikayetçi olmaları çok düşündürücü. Ee, daha iki maç olmuş herkes sahaya çıkalı. Hepsiyle ilgili her takım canımız yandı diye sürekli bağırmaya daha yeniden başladılar. Bu daha sezonun başındayız. Sonuna kadar böyle giderse yandık. Umarım inşallah hatalar sıfırlanır. Ama bu böyle devam ederse e, diğer takımların e, sesleri çıktığından daha fazla da Beşiktaş'ın sesinin çıkma mecburiyeti olacaktır. Umarım hakemlere seslenmediğimiz, onları incitmediğimiz, kalplerini kırmadığımız bir sezon Allah bize nasip eder. Çünkü bizim de kalbimiz kırıldığı zaman biz de konuşuyoruz. Onlar da üzülüyorlar. Daha dikkatli olsunlar istiyoruz. Evet. Evet, bunu e, adapte edememişler yurt dışındaki sistemle buradakini e, H E S koduyla. Bununla ilgili ben şahsen e, federasyondaki başkan yardımcısı bir kardeşimize bu konuyu ilettim. E, umarım bu hafta çözerler. Bekliyoruz halen daha. E, sadece bir adaptasyon sorunu var. Yani bunun biraz yazılımla ilgili olduğunu düşünüyoruz. Umarım çözerler. Yazık oluyor. Adamlar buraya gelmişler. E, sevdikleri takımla bir kucaklaşacakları belki de bir maçları var. Geçen sefer öyle bir sorun yaşadık kapının önünde. Çok da üzüldüm. Ama çözülmesi gereken bir konu. Ama geç de kalınmış bir konu. Yani gurbetçilerimiz, çalışan insanlar dönecekler on beş yirmi gün sonra, bir ay sonra. Belki de bundan sonra yapsanız da bir kıymeti kalmayacak. Sen, evet.
Umut ve Kaan'ı sor.
Bu soruyu e, az evvel dolaylı bir şekilde sordum ve cevap verdim. Ama tatmin olmadım, farkındayım. Döndüm bir daha getirip soruyorsun. Ee, her ikisiyle istemimiz devam ediyor. Bir tanesini başarabilsek o bile bizim için e, başarı olacak. Yani gurur duyuyorum onlarla çünkü istediklerimizin hepsi doğru isimler. Gurur duyuyorum onlarla, yurt dışında e, bizi ve milletimizi güzel temsil ediyorlar. Gurur duyuyorum. İyiler ki bize bırakmıyorlar bunları ama biz de almak için uğraşıyoruz. Hayırlısı olsun.
Başkanım, son anda sürpriz bir transfer olur mu? Yani yıldız bir transfer.